Herkese merhabalar. Arkadaşlar harika bir villa satıyorum. Samsun on dokuz Mayıs Dereköy Mahallesi sahil bölgesindeyim. Satışa sunduğum iki tane ikiz villanın tamamı ahşap. Her şeyiyle ahşaptan yapılmış. Buram buram ağaç kokan, çam kokan villalar. Villaların tapuları, parselleri ayrı. Aradaki yol bölünmemiş. Her bir villa üç artı bir, iki yüz metrekare alana sahip. Bir tanesinin fiyatı on dört milyon, diğerinin fiyatı on sekiz milyon beş yüz bin lira. Bu fiyatlardan pazarlık olacak. Her bir villa üç artı bir, iki yüz metrekare e, alana sahip. İçerisinde ebeveyn banyosu var. Yataklar dahil e, burada e, ahşap, merkezi sistem, ısıtma, soğutma, kamera sistemi, peyzaj düzenlemeleri var. Bu villaları ofisimizin e, başarılı gayrimenkul danışmanlarından Gülbin Karamürsel pazarlıyor. Kendisi aynı zamanda lüks konut uzmanı. Şimdi onunla beraber bu villayı sizlere tanıtıyoruz. Satışa sunduğumuz villamız iki tane ikiz villa. Parseller burada farklı. Ada parsel bilgilerini ekranda vereceğim. Sahile on dokuz Mayıs Dereköy sahile bin dört yüz metre. Ana yola da üçüncü parsel. Girişte bu şekliyle bir fırçamız var. Buradan ikiye bölebiliyoruz. Ada parsel numaraları farklı. Bu şekliyle Gülbin Karamürsel'e ait iki tane ahşap villa burası. Gülbin Hanım videonun başında da söylediğim gibi Remax Kuzey Ofisi'nin başarılı gayrimenkul danışmanlarından. Kendisi de e, burada.
Merhaba.
Teşekkür ediyorum bu arada.
Ben teşekkür ediyorum.
Gülbin Hanım, bu villalar ahşaptı değil mi?
Evet, bunlar tamamen ahşaptan yapılmış, on yıl yaşlandırılmıştır. Hiçbir şekilde plastik kullanılmamıştır.
Evet. Bu soldaki villayı eşyası satıyoruz. Diğerini eşyalı satıyoruz.
Aynen öyle.
Bu kullanılmış mı bu?
dört yüz on metrekare. Hiç kullanılmadı Osman Bey.
Ee,
Sadece şömineyi test etmek için, e, yataklarımız da yeni geldi. E, sadece şömine test edildi ve beyaz eşyalar.
evet. Evet.
Bu şekliyle birçok ağaç da konulmuş. Şöyle etrafında da bir dönüyorum. Komple ahşap olduğu için arkadaşlar bu dikkatimizi e, çekti. E, buraya Gülbin Hanım'la beraber bir video çekmek istedik. Ana girişlerimiz sağdan ve soldan iki villanın. Ayrıca şuradaki verandadan da e, villaya geçişimiz var. Şu şekliyle göstereceğim. Bakın her yer ahşap. Şimdi villanın içerisine doğru gidiyoruz. Yine şuralarda sineklik kullanımı sanırım.
Şimdi tabii e, her yerde sinekliklerimiz var. E, V R F sistemimiz var biliyorsunuz, ondan bahsettim mi? Araya giriyorum ama
Ee, şey, e, ısıtma ve soğutma sistemi var kendiliğinden.
ısıtma soğutma sistemimiz var. Doğalgazı konuştuk.
Evet. Yine görüyorsunuz burada da e, şeyin villanın durumuna göre şey kullanılmış ahşap taşlar.
Sulama sistemimiz var.
Evet, şunlar sulama sistemi sanırım değil mi?
Tabii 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 sulama sistemi de hazır.
Onlar sulama sistemi. Şu şekliyle merdivenlerden geçerek villaya giriyoruz. Şunların bir anlamı mı vardı?
Evet, hepsinin bir anlamı var. Bunlar özel yaptırıldılar. Hieroglifler, aile, mutluluk, huzur, e, nazar, kısmet, sevgi, hepsi bir arada.
Vesaire. Evet, evet. Villaya girdiğimizde sağda şu şekliyle yerler ahşap. Ee, sağda şu şekliyle e, bir vestiyer e, yeri konulmuş. Yine şurada bir dolabımız var.
Hepsi özel yapım Osman Bey.
Evet.
Yeni geldi bunlar.
Evet. Ee, şuradaki e, ahşaptan üst kata çıkıyoruz. Burası iki yüz metrekare, üç artı bir. Amerikan mutfaklı burada bir salonumuz var.
Üç tane.
Karşıda da evin merdivenin altında banyosu e, mevcut. E, girdiğimizde sağda şu ada mutfak tarzı bir şey sanırım.
Evet, bu da, bu da özel mermerden yaptırıldı. Bütün eşyalarımız hazır.
Evet, şunlar e, tamamen ahşap.
Tabii eskitme.
Ahşap olmayan hiçbir şey yok arkadaşlar. Ahşap olmayan hiçbir şey yok. Şu şekliyle evin etrafında dolanıyorum. Yer ahşaplarımız, e, şuradaki kullanan anahtarlar şu şekliyle ahşaba uygun. Tavanlarımız. Evet, e, bunu zaten bir defa yakmışlar sanırım değil mi?
Aynen, bu test edilmek için yakıldı. Yaz ve kışa uygun e, villamız. Kış için de şömine keyfi.
Evet. Evet, bu eşyalarla beraber veriyoruz. Burada oldukça geniş bir balkonumuz var. Bu da sanırım e, cam balkon, çift camlı. Isı yalıtımına uygun.
Ha, aynen öyle. Bu da yaklaşık on yedi on sekiz metrekarelik verandamız var. Yaz ve kış bahçemiz. Isı yalıtımlı. Yine e, perdeleriyle, jalüzileriyle iniyor. Gayet güzel.
Evet, şu şekliyle özel ısı yalıtımlı camlar kullanılmış. Villanın verandasından da bu şekliyle e, gözüküyor. Az önce gösterdiğim çıkışımız burada. Bu eşyaların tamamını veriyoruz arkadaşlar. Yine şurada sürgülü bir kapımız vardı. Sürgülü kapı değil mi sanırım?
Evet, biraz sert. Ben deminden şey kilidini yanlış bastım galiba.
He. Evet, şimdi üst kata doğru çıkalım. Önce sağda yine şurada e, nişler var.
Nişlerimiz var.
Gizli ışık yapılmış. Şunun artı sanırsam çamaşır kurutma makinesi e, yeri.
Çamaşır ve kurutma için ayrılmış orası.
Yine alt katta çok hoş bir banyomuz var. Şunun zerafetine ve güzelliğine bakın. Gülbin Hanım, bu villanın e, ilan fiyatı nedir? Pazarlıksız, pazarlıklı.
Burası on sekiz milyon beş yüz bin T L bu haliyle.
E, bu eşyalı olan mı?
Tamamen eşyalı, her şeyi hazır.
Diğeri
Diğeri de on dört milyon lira.
on dört milyon lira. Evet, yine şuraya bir anahtar vesaire konulmuş.
Evet.
Böyle çok detayları var. Kapının arkasında e, yine pano, elektrik vesaire sistemleri var.
Elektrik sistemi. Ana elektriğimiz de dışarıda.
Evet. Üst kata kamera sistemi mevcut.
Kamera sistemimize kadar kurulu. Tabii.
Üst kata bu merdivenlerden çıkıyoruz.
Üç oda göreceğiz Osman Bey.
Evet, üç odamız var.
İki banyo.
Buradaki ışıkları da yakalım. Tamam, orası yanıyor sanırım.
Bu arada banyoda kullanılan bu lavabolar, mermerler hep Denizli'den özel, evet özel getirildi taşlar.
Özel mi getirildi? Evet.
Kapılarımız aynı şekilde.
Arkadaşlar üst kata çıktığımızda solda, e, solda evin ana banyosu e, var. Şu şekliyle bir banyo var. Burada bir termosifon var. Doğalgaz e, kapıda ama içeriye alınmamış. Yine ahşap e, tavanlar. Şuralara bakın ya, komple ahşap.
<laughs> Çok güzel değil mi? Çok keyifli, ben seviyorum.
Evet. Benim dikkatimi çekti yani.
Ve e, ne kadar serin farkında mısınız? Daha klimaları iki üç dakika önce açtık. Sadece camları açtık geldik.
Evet, evet.
Hatta klima çalışmıyor. Basalım V R F'ye.
Evet, şu şekliyle e, klima sistemimiz var.
Çok sıcak günlerde üçüncü dakikada V R F ile, evet çok acayip.
Soğutuyor. Soğutuyor, evet. Yani burada e, yatak başlığı, yatak da ahşap.
Burası ebeveyn yatak odası.
<laughs>
Onlar yeni geldi. Bunlar yeni getirdik, süsledik.
Evet. E, yatak da ahşap. Artı şunların içi boş sanırım, açabiliriz.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii.
E, arkadaşlar şeyler de ahşap. E, kapaklar, elbise dolapları da e, ahşap. E, burada yine ebeveyn e, banyosu var.
Banyosu.
Çok güzel bunun lambası.
Tabii ışığımı
Evet, tamam, gerek yok. E, yine burada e, bunu nereden getirmişler ya? Bu da enteresan bir şey.
yine bunlar da hep de çok özel, hep evet özel taşlar, özel getirildi.
Denizli'den mi geldi? Evet.
Hep camlarda ince detay, kesme detaylar var.
Tavanlar.
Kapılar aynı şekilde. Yine her yerde sineklikler, panjurlar.
Evet, sinekliklerimiz e, var. Tavanlar bu şekliyle.
Tavanlar bu şekliyle.
Evet.
Ee, yine burada jaluziler var.
Tabii.
Üst katta e, balkonumuz var. Burası da çok harika.
Burası çok keyifli. İki oda buraya bağlanıyor.
Değil mi? Hmm. Öbür taraftan geçeriz yine. Çevrede bu şekliyle arkadaşlar. Biraz uzun bir video olacak ama e, burayı detaylı e, tanıtmak istiyorum. Yatak odasından, ebeveyn banyolu yatak odasından çıkıyoruz. Üst katta üç tane yatak odası, bir banyo var. Şu sağdaki odaya girelim. Deniz tarafında e, bir odamız var.
İki banyo.
Yine burada da yataklar, yatak başlıkları e, ahşap e, yapılmış. E, yine burada aynalığımız, her şeyimiz e, ahşap. Ya bu e, çok e, mimar mıydı buranın sahipleri veya şey mi?
Ee, değil ama ilk defa burası e, tasa bungu biliyorsunuz normalde bungalov sistemler var.
Böyle
Burası ahşap bir yapı. Tamamen e, kendisi tasarlamış, çizmiş.
hmm, bu işe merakı olan biri o zaman.
Birebir, tabii başında birebir her türlü. O dışarıda gördüğünüz botanik dediğim sulama sistemlerinin altındaki bezlere kadar örtülü.
Evet. Evet, evet.
Görmediğimiz çok detay var burada.
Tabii tabii biz şimdi daha detayları göremiyoruz burada.
Çok fazla.
Ben açıkçası bu kadar ahşabı olan villa ilk defa gördüm.
Evet.
Ya bungalovlar var ama e, onlar e, küçük yani.
Evet, evet, çok farklı, çok farklı, çok farklı.
E, Böyle villa tarzında olan ilk defa gördük. Yine üçüncü yatak odası. Burada da e, bu şekliyle şu ahşapları göstereceğim arkadaşlar. E, dolaplarımız, şu detaylar. Şurası yine ortak alana e, bakıyor. Sinekliklerimizin olduğu yer. Yine buradan da az önceki balkona çıkabiliyoruz. Şimdi yatak odasından çıkıyorum. Samsun on dokuz Mayıs Dereköy sahil bölgesinde harika ahşap villa hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz bizi arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, iyi günler. En son ne söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Gerçekten farklı bir yerdesiniz. Bunu siz de biliyorsunuz Osman Şenol.